Bugün size öğrencilik hayatımı anlatacağım. Eskileri. Birden öyle bir şeylerle uğraşırken aklıma geldi. Ya ben öğrenciyken öğrencilik hakikaten çok zordu. Hani şimdikiyle kıyaslıyorum da arada dağlar kadar fark var. Çünkü bizim zamanımızda ne öğrenciler öğrenciydi, ne okullar okul gibiydi, ya ne eğitim eğitim gibiydi, ne de araç gereçler şimdiki gibiydi. Ne de öğretmenlerimiz bugünkü öğretmenlerimiz gibiydi. Ha şimdi diyeceksiniz o zamanlarda iyi öğretmenler yok muydu? Bir sürü vardı. Ama benim şansıma hep kötü olanlar gelir beni bulurdu. Ya düşünün, okula giden bir öğrenci psikolojisini veya erken uyanmış bir insan psikolojisini siz benden daha iyi bilirsiniz. Ya sabah 7'de kalkıysan zaten sabahın köründe kalkmışsan. Anne size böyle kara bir şey getireyim değilsen anne bu nedir? Diye öglük. Ya önlüklerde de 28 tane düğme vardı. Eğer dersimiz 9'daysa ben 7.30'da düğmelemeye başlardım ki ancak 9'daki derse yetişim. Önlüğü giydikten sonra beyaz bir şey gelirdi. Derdi anne bu nedir? Derdi yaka. Bilirsiniz okulda böyle çok kudurduğumuz için hep bir tarafı kopulmuştu böyle bu şekil durur gezerdik. Bizim o öğrencilik zamanlarımızda öğretmenlerimiz de tersti. Ya bizim bir tane Übeyd hocamız vardı. Ya Hayati Hamzaoğlu'nu getir yanına indir, emin ol kendinden baş edemez. Ele nalet, ele pis bir adamdı. Ya ben V harfini ilk defa öğretmenim Übeyd'in kaşlarında öğrendim. Ya ne zaman oturduğumuzda içeri girse hepimizin xeyti kesilirdi. Ödümüz kopardı. Bakın size bir anımı anlatayım. Bir gün arkadaşlarla sınıfta oturuyoruz, biz bize neşe yapıyor. Böyle geldi cindi yanıma oturdu, öbür deli behiye geldi arkada oturdu. Biz bize öyle şakalaşıyoruz, hani sözde bir şeyler yapıyor. Ne oluyor lan ya? Ben o.
Karışma lan kıza.
Aa, Übeyd Hoca geldi.
Otur. Evet. Evet. Bu nedir?
Degene!
Hacdegenek. Neymiş?
Hacdegene!
Peki. Ne işe yarar? Dögmağa. Ne yararmış?
Dökmağa!
Peki. Kimi dögmaya yararmış?
Yok. Sen söyle bakalım. He sen. Seni gibi eşekleri, seni gibi eşekleri, eşekleri vurma.
Ne gülüyorsun oğlum?
Allah nasıl dayak lan?
Sen söyle bakalım. Ne işe yararmış?
Sizin gibi eşekleri dökmek öğretmenim.
He, sen nesin peki?
Ben daha supayım öğretmenim.
Vay, peki ne zaman eşek olacaksın?
Okulumu bitirince hayırlısıyla öğretmenim.
Yaramazlık yaptığı zaman. Ne zamanmış?
Yaramazlık yaptığım zaman.
Aferin. Senin adı neydi bakın?
Orçun.
Ve çıkasa kibarsınız ya öyle. Orçun.
Ya ismimden hiç bu kadar nefret etmemiştim. Bütün sınıf bir kahkahalardan gülüyordu. Öğretmenimiz kendi adına bakmıyor. Übeyt kalkıyor benim adımdan dalga geçiyor. Bu herif hüsmak bilmiyordu ki.
Orçun. Zi. Ama oğlum, çocuklar, yarından itibaren herkes okula gelirken yanında ikişer lira getirecek. Niye diye soracak olursanız, soran var mı?
La oğlum eşeklik edip bir şey sorma ha. Belli ki bize zarf oldu. Allah'ıma ağzımıza zukumu koyar. Hiç o yerli olmaz.
Peki, siz sormuyorsunuz ama ben söyleyeyim gene. Ya diyelim ki sınıfımızda bir müfettiş geldi. Kendine ikram edecek bir kuru pastamız bile olmazsa müfettiş geldiği zaman ne diyeceğim sen? Demeyeceğim ben. Ya bu ne biçim sınıf ya böyle Ahmet Bey? Sen bu sınıfı niye öyle sırada yana
Yavaş oğlum düştün lan.
çekmişsin? Diyeceğim. Yani bizim, yani daha doğrusu sınıfımızın bazı ihtiyaçları oluyor. Neymiş?
Sınıfımızın bazı ihtiyaçları oluyor.
Tebeşir, silgi, çay, şeker.
Tebeşir, silgi, çay, şeker.
Sonra Bülbül yuvası, üstüne az dondurma değil mi?
Sonra bülbül yuvası, üstüne az dondurma değil mi?
Tabii önce bir porsiyon böyle balcanlı kebap olacak ki.
Tabii önce bir porsiyon böyle patlıcanlı kebap olacaktı ki.
Her lafı tekrar etmeyin lan gerizekalı hayvanlar.
Her lafı tekrar etmeyin ulan gerizekalı hayvanlar.
Lan sizin yarın herkes gelirken ikişer lira getirecek. Neymiş?
Yarın herkes gelirken ikişer lira getirecek.
Getirmeye.
Eşek sudan gelinceye kadar.
Heh, aferin. Şimdi açın kitaplarınızı, defterlerinizi. Sayfa 25'ten 125'e kadar yazın. Bastık çek çek sırası hanginizdedir?
Şimdi de öğretmenim.
Şimdi külünçe nerede oğlum? Yürü, geri kaç, yürü. Orçun, geri kalk bir çay getir. Yürü. Sen de geceye bir su getir kız. Yürü. Ey zındırıklar sizi.